Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yazmam çok güzel bir yeşil yazma. Değişik bir yeşil böyle. Harika güzel bir yeşil bir Cenk'in yazması. Eski yazmalardan ama çok güzel. Pamuklu bayağı. Böyle şeyli değil. Naylonlu değil çok. Çok güzel. Yani nefes alan bir yazma. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah nasip ederse hep beraber şimdi modelime başlayalım. Beni yalnız bırakmayın. Hep beraber başlayalım şimdi. Her zamanki klasik güzel bir model. Şöyle yapayım. Şimdi başlayalım güzel. iki, on bir tane, on bir on iki tane şey yapacağız. Zürafa yapacağız yuvamızı. Modeli bugün tam göstermeyeceğim. Bittikten sonra görelim. Oldu mu? Canım kardeşlerim, arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Hepimize kolay gelsin. Cumamız mübarek olsun. Günümüz hayır, bereket olsun inşallah. Ölmüşlerimizin ruhları şad olsun. Hazreti Peygamber Efendim'e hayırlı komşu olmayı nasip etsin Rabbim bizi. Onun hürmeti olmasına yani nail olalım inşallah. Tüm dualarımız kabul olsun. Tüm hastalara sağlık, huzur olsun inşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. sekiz. Komşunun komşuya, kardeşin kardeşi, ahbabın ahbaba, yedi yabancılara kadar duamız kabul olsun inşallah. Hastalarımız şifa olsun. Dert olana derman bulsun. Borcu olanlar borçlarını ödemeye nasip olsun inşallah. Yollar, yolcular, dışarıda olanlar hepsinin işleri rast gelsin.
beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, on bir tane. Bir tane daha yapayım, on iki tane olsun. Şimdi ters dönüyoruz. Yani tersinden iki sıra gideceğiz. Bir, bir sıraya gidiyoruz böyle. Yeşil iplim çok güzelmiş arkadaşlar. Bayıldım, pırıl pırıl. <coughs> Pardon. Birinci doldurduk böyle arkadaşlar bu biçim. Taç. İkinci sıraya geliyorum arkadaşlar. İkinci dolduruyorum şimdi. Beyaz şeyini yapacağım. Sarısını yapacağım.
Arkadaşlar bir on sekiz oluyor, bir on dokuz oluyor. on dokuz oluyor, tekrar kapanıyor. Ondan sonra bir düşüyor, bir şey yapıyor. Şok oluyorum. Hiç yükselmiyor şeyim. Of of. Kader utansın diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunun üstünü başlıyorum. Böyle bir tane alıyorum. Sonra geliyorum böyle. Bu ipim hiç güzel değil arkadaşlar. Tersinden atamıyorum. Çünkü açılıyor. Böyle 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 yaptığım an açılıyor. Mecbur böyle yapacağım. Böyle attığım an bak hemen hemen açılıyor. Hemen de kurtuluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Geliyorum tekrar üstünden aynı şeyi geçiyorum. Şu biçim.
Aha, makas çıktı. Aha, makasım çıktı, gördünüz mü? Ufak bir şey var, onu da yapayım. Minik kipriğini yapacağım. Arkadaşlar yaptım böyle. Kısa bir süre video. Az da değil ama. Bunu bir yapıştırmam <laughs> lazım. Böyle arkadaşlar oldu modelim. Arkadaşlar modelim bitti. Çok güzel bir model oldu. Böyle.
Sarı, pembe, beyaz. Sarı, pembe. Sarısı, pembesi, beyazı. Hepsi bir oldu. Çok güzel oldu modelim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu ütü yapılmamış hali. Bak böyle çok dümdüz duruyor. Çok güzel model. Hepinize yapmasını rica ederim. Yapın, beğenin. Yapılan model çünkü devamlı. Çok da yakıştı. Çok da yakıştı arkadaşlar modelim. Hepsi birbirine uydu. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yazmayı, beğene, beğenin, yorumlarınızı yapın. Abone olmak bedava. İnşallah en güzel şekilde siz de beğenir yaparsınız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın.